Sizlerle beraber Boom Beach oynuyoruz. Gördüğünüz gibi ben Türkçe konuşuyorum çünkü böyle Boom Beach ve Rise of Kingdoms videolarını Türkçe konuşacağım. Minecraft videolarında ise Azerbaycanca konuşacağım. Evet, yani videonun başlığında gördüğünüz gibi biz savaş gemisi oynuyoruz. Bir de arkadaşlar savaş gemisi oynarken size klanımızı duyurayım. Klanımız bu arkadaşlar. Klana herkesi bekleriz. İsteyen herkes gelebilir. Yani bu 400, yani 400 olanlar gelebilir sadece. Hani onu ben yapmadım. Klandakiler yaptı zaten. Winson yapmıştır, Mert yapmıştır ya da rakipsiz. Onlar yapmıştır. Her neyse biz yerin bunu başlayalım orada. Şimdi ben burada 4 gemi, bu 4 gemi bundan Doktor Vitamin miydi? 2 gemi Doktor Vitamin, koruyucu bir işe yaramadığı için 4 gemi de vitamin olsun. Yani koruyucu ben olayını çözemedim. Kolay koruyucu ne işe yarıyor onu bile bilmiyorum. Yani bu kadar altı olur muyuz onu bilmiyorum. 2 gemi, 2 gemi. Evet, buradan da böyle. Adamda roket atar var. Ben de açamadım ki roket atarı. Eğer açsaydım olurdu ya. Ha baksana oğlum, adamda hem top var, roket atar da var oğlum, ben ne yapacağım ya. Zor bu oyun biraz. Roket atardan zaten nefret ederim, adamı kanser eder. Ah işi. Adam ikisini kırdı. Ben de birini kırdım, adam ikisini kıracak. Bende de roket atar olsaydı kolaydı ama şimdi zor ya. Baksana adam bir tanesi kaldı. Haydi be, al ben alırım ya, rahat. Haydi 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 haydi. Çabuk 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 ya, onu yapsanız lan. Çok az kaldı, çok az, çok az, çok az. Ya alın lan, alın lan lan. Ay. Ha, biraz kalmıştı ya. Bir saniye, 2 saniye ya. Onu da yapamadım ki. 3, 8. Baksana. Bir dakika lan, aynı lan. Berabere. Olsun o zaman. Başka ne yapak? Sesi bu arada alacağım arkadaşlar. Videolarda sesim biraz kötü, yani az çıkıyor. Telefondan dolayı hem de oyunun sesinden dolayı. Bu askerler fullleyek. Doktor Vitamin de maşallah ölmemiş. Yani bu bile daha büyük bir şey. Da Doktor Vitamin zararı girmedi. Belki bu ağır silahlı alabiliriz. Ağır silahlı iş yapar. Ve bana bunu alayım. Askerler çıkıyor, çıkıyor, çık çık çık. Evet, şimdi bunlar ya biri düşecek, öbürsü düşecek. En zoru o tarafta. Yani ora varana kadar adam ışığında kırar büyük ihtimal.
Birini kırdık zaten kolaydı zaten, aşağıdaydı. Roket atar da kırdık. İkiyi de kıracağız ama biri kırıyor adam. Biri kırdıysa 3 de düşecek. Ne? Bak üçüncüsü de düşecek. İkincisini kırıyor şimdi adam. Haydi be, varırız ya, varırız ya. Oğlum çabuk olun, çabuk çabuk. Zamana hem zamana karşı hem de bunları karşı yapıyoruz ya. Çok sıkıntı oluyor. Adamı kanser ediyor. Hemen oğlum varsanız da lan. Adam kıracak. Hemen çabuk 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 alacağız belki bu oyunu. Alacağız, alacağız, alacağız. Aldık bile. Aldık. Şimdi adamı bekleyeceğiz. Adamı izleyelim. Oyun kastı la. Oha. Heh, düzeldi. Kırdı, ben aldım. Kolaydı. Yendim. Joker'ı yendim. Kolaydı zaten. Savunmalı iç içe yapmakta çok iyi iş yapıyor. Savunma iç içe aldığında. Ben burada bunu alabilirim. Alacağım da tabii ki. Bunu basmayacağım. Meşale açmaya çalışacağım. Meşale olabildiği sürece açacağım. Ben bunu basak. He. Başladı. Savaş gemisine 6 olur muyuz bilmiyorum. Olabiliriz yani. Yani büyük ihtimal oluruz. 6 olursak da bir şey gelir de bu anahtar gibi bir şey gelir. Şuradan bu 2 2 4 4 gemi oynayacağım ben burada savaş gemisinde. İşaret falan vermeyeceğim. Adam benim taktikten yapmış. İç içe yani iç içe yapmış. Bu taktiği ben de uyguluyorum ama son buna yapmış. Yani ben böyle yapmıştım. Biri bu hafif makinenin yerinde, biri o sniper bölgesinin yerinde, biri de en köşede. Adam birini kırdı. Ben bu maç net kaybettim. Çünkü biliyorum zaten kaybedeceğimi. Yani ben daha birini kıramadım yani. O iç içe yapmış. Belki ben de bu taktiği uygulayabilirim belki. Yani ben son anda ben bu üçünü de birden kıramam. Adam kıracak zaten. Kırdı bile. Hemen bunu üçünü de kıramadım, varamadım. Başaramadık abi. Yani neyse. Adam 6 zaten, ben geçebilirdim 6'yı, geçemedim. 15, 20, 30. Meşalemiz hayırlı uğurlu olsun. Meşaleni açtık arkadaşlar. Meşale kullan, bak bütün gibi meşale yapıyorum. Yani zaten 1 1 1 hepsi meşale. Yani sırada o taktiği uygulayacağım. Uygulamazsam bence iyi. Meşale yaptım aga. Meşale yani size demiştim zaten meşale yapabilirim diye. Meşale yaptık. Belki de meşaleyle 6 olabiliriz. Hedefim 7 olmak ama olur belki, kolaydır.
Hemen hepsini koyamadan 4 tanesi düştü. Benim gambot gemisinde fazla şey vardı yani. Yani bu meşaleler bakın nasıl yapacağım. İş yapacaklar mı? Onu bilmiyorum. Ha iş hayal kırıklığı uğrattılar. Ben bu kadar geç yapamam ki oğlum, bu ne? Bir tane meşale. Canları gitmiyor. Hiç gitmiyor canları. Ya meşale iş yapar ama ben iki gemi meşale yapacağım. Geri kalan piyade şey öyle yapacağım. Çünkü iş taktiği bana çok kötü oldu yani. Yani ben bu taktiği neden uyguladım onu gerçekten bilmiyorum. Keşke uygulamasaydım. Yani ne bileyim olma. Benim klandakiler öyle taktiği uyguluyordu. Ben de sandım iyi taktik. Denemez olaydım. Yine düştü. 3 düştü zaten. Abi çok geç kırıyorsunuz ya. İki gemi meşale ben çok iyi. Hepsini koyuyorum ki ne olacak? Geri çekil, geri çekil, geri çekil. Bir iş beceremediniz ya. Siz bir iş beceremediniz. İki gemi yapacağım hocam. Bak iki gemi bence nettir. İki gemi yapmak. Siz de ben gidin, gidin lan evet. Evet. Adam aldı zaten. Şarjın ucu eğrildi ya. Ben bunu gerek bunu piyade yapacağım. Sen bunu bunları da yapacağım. Evet arkadaşlar, videoya like atmayı, abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Böyle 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 yaparak beni destekleyebilirsiniz. Bize hepinizden milletlerimi ben söylemiyorum. Bu neyse. Bu kolay ya. Baksana savunmada da fulllememiş bunu. Benim de hep full bir tane toplar kaldı. Yani bu toplar kaldı. Yani bu topları fullleyeceğiz yakında. Fulllemeye çalışacağız. Biz yani meşale burada iyi iş gider bence burada meşale. Adam biri kırıyor. Hayır. Biz de kırarız lan. Adam ikincisini kırıyor. Biz de kırıyoruz. Adamı kanser ediyor. Zamana karşı, hem zamana karşı hem de o rakiple şey yapıyorsun ya, öyle adamı sinir ediyor. Heh, kolaydı. Birinci ben aldım, sonra o aldı. İnşallah en iyi saniyede yapmamışızdır. Ben aldım. Ha, kolaydı.
Vay doğru, 2 tane kaldı oğlum. İkisini ben umarım ki eksi yedim. Hiç basket zayiat vermemişiz ha. Çok iyi. Proto birlikler sevmediğim başladılar bunlar. Proto birlikleri ben sevmedim ya. Sadece yani çok en sevdiğim karpuzcu topçuydu. O da çok iyiydi yani karpuzcu topçu, yani onu kullandım. Çok işe yarıyor karpuzcu topçu. Hem de çok işe yarayan bir. Çünkü hem hasarı fazla. Onu basabilir, bunu basarım bilmiyorum, basar mıyım bilmiyorum. Yani çok kullanışlı yani belki karpuz topçu ben çok işe yarar bir topçu. Ama 4 tane neden yaptı? Sınırsız yapıp herkes kullanırdı ben. Herkes kullanırdı ama sınırlı yapmışlar. Hem de askerler öldü ve askerler ölüp ölmediğinde bile gidiyorlar. Yani bu böyle çok kötü. Gelecekteki güncellemelerde bunu getirmeleri lazım. Çünkü bu oyun daha yeni yeni ve çıkıyor yukarıya. Çünkü ölmüştü ve zor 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 ayakta duruyor. Ben konuşurken adam benim için de almış ya. %100. Hayda. 15 çok iyi. Ne yapabilirim ki? Bu ne? 500.000. Gelsin gelsin oradan, iyidir. İyidir, severiz. Dur lan, bak ben bunu basacağım. Basacağım bunu. Çok önemli çünkü hocam. Sen de bastın bir tane. Hem savunma bastım hem de meşaleye bastık. Savunma 3 seviye yaptık. 5 yaparsak full zaten. Bence buradan sonra adam en kolayı. Artık adam bayağı bir iyi bu oynuyormuş. Her neyse yapalım. Başladık saldırıya. Bir bakalım Alice silah nasıl, meşale nasıl? Şimdi saldırsana meşale. Ay. Oyunu telefon, her neyse. Adam oy hasar verdi ha. Fena hasar verdi. Adam üçünü kırıyor, ben daha ikisi, ben daha bunu zor kırıyorum, zor zor kırıyorum. Lan çabuk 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 oğlum, çabuk lan, çabuk çabuk. Tamam hemen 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 oğlum, hemen ha, ay ay ben. Hocam sen ne yaptın ya? Bak hocam sen ne yaptın? Ne yaptın lan sen? Biz aynı saniyede yapsa çok iyi olurdu ama buna kaybettik. Ya hepsine yenildik ya. Bu ne? Abi bir tane top geldi. Topu da atalım bu tarafa. Böyle daha iyi aga. Her neyse. Yani gördüğünüz gibi savunma bu şekilde ama nasılsa kırıyorlar hepsini. Bundan savunma böyle böyle yapman lazım.
He evet, böyle böyle güzel. Hiç asker zayiat vermiyoruz. Bu nasıl oluyor ya? İki oyundur zayiat vermiyoruz ya. Ya bence bu çok iyi çünkü iki oyun zayiat vermemek de çok iyidir. İki gemi buraya. Böyle böyle ha. Böyle çok iyi aga. Ben bir kere ne oldu lan bu? Oğlum nasıl oldu lan bu? Oğlum olamadık ya altı ya. Çok can sıkıntısı. Yani alamadık. Nasıl olamadık onu ben daha düşünüyorum. Nasıl olamadık biz ya? Altı olamadık agalar. Hani videonun da yavaş yavaş sonuna geleceğim. Yani dün gelmez bilmiyorum. Yani akşamüstü gelebilir video. Yani akşamüstü kaçırmayın. Yeni video yakında yayında olacak. Yani yeren Azerbaycan'da bakalım kaçıncı yerdeyim. Yani çok da fena yerde değilimdir. 773. Oğlum nasıl oldu lan? İyi iyi yok 773 değil. Her neyse arkadaşlar, böyle videonun da sonuna gelelim. Videoya like atmayı, abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Bay bay. Görüşmek üzere.